Bugün karışık turşu yapıyoruz. Lahanamızı güzelce iri iri keseceğiz. Brokoli, karnabahar, havuç kestik. Defne yaprağı, sarımsak, tane karabiber, kişniş tohumu, hardal tohumu. Hardal tohumunu mutlaka dibine ekleyeceğiz. Kavanozumuza sırasıyla sebzelerimizi ekliyoruz. Mutlaka sarımsağımızı ezmiş olalım. Salamura tuzumuzdan 5 tane ekliyoruz. Aralarına da sepeledim. Eskiden turşu suyunuz varsa mutlaka ekleyin. Maydanoz, dereotuları hepsini de üstüne şöyle koyuyorum. Kapağına küflenmesin diye. Aldığı kadar içme suyundan ekliyoruz. Sonra üstüne birazcık ağırlık bastırmak iyi oluyor. Çünkü küfleniyor üstüne çıkan sebzeler. 10 gün içinde hazır turşumuz bu şekilde kurduk. Afiyet olsun. Su üstünde olacak. Ben saklama kabı bastıracağım. Sonra yarına kadar şöyle bekleteceğim kapalı. Onun fermentasyon süreci, taşma süreci oluyor. Bu yüzden mutlaka açıp havasını alacağız. İkinci gününe kapatıp artık 10 gün bekleteceğiz.